Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynamayacağız. Arkadaşlar şu anda Süper bana bu hala gelmemiş ya. Böyle ne olur. Süpercell bu videoyu izliyorsa ne olur bana belli versin. Arkadaşlarımdan Belle yok ama Colette var, Lou var, Albayrak var, Edgar var. Edgar'ı küçük düşünüyorsun ama güçlü. Bir de hayır ben de ama bana bir kere videosunda şey yapmış. Videosunda bana bir tane video atmıştı. İşte o zaman bana Gillo diye bir hesabım vardı. Sen vermişti. Arkadaşlar sen vermişti o zamanlar.
Ben de Bella benim adım. Bana Bella çıktı arkadaşlar. Nasıl olabilir?
Ya Bella çıktı çocuğa ya. Bunun adı Kral.
Kral çıktı.
Kral çıktı.
Kral çok güzel oynuyor arkadaşlar ya. Hemen.
Onu Crow'u deneyin. Büyük robot ulti, Crow'un ultisini doldurun. Dev robota bir gidin. Ondan sonra orada ultiyi bir basın. Çok hızlı öldürüyor.
Bakın arkadaşlara da göstereceğim. Durun. Ulan ulan. Ulan. Nerede o Crow?
Aşağıda.
Heh, tamam dur.
Lan. Lan. Dene.
Bakın
Arkadaşlar bak size böyle bir şey göstereceğim.
Çok güzel oynuyor.
Çok fena oynuyor. Bayağı iyi. Hadi şimdi bir ultiyi bir dolduralım. Bu video da o yüzden yapıyorum.
Bakın hemen vuruyor arkadaşlar. Görüyorsunuz.
Ultiyi doldurduk arkadaşlar.
Bu arada benim ismim 61 Kral'dı. Buna girin.
Arkadaşlar dev robotu bakın nasıl öldü.
Gif videosu yaptım.
Durun. Bakın arkadaşlar Nasıl öldürüyor.
Arkadaşlar.
Bakın bayağı bir canı gitti. Hayır. Görme lan. Lan.
Arkadaşlar oruç tutuyor musunuz?
Oruç tutun oruç. Bayağı bir şeker toplamıştım ama abi gördüğünüz gibi böyle uçuyor.
Arkadaş Süpercell bu videoyu izliyorsa Süpercell abi ne olur bana Amber ver.
And the burning continues.
Amber.
Amber çok kötü oynuyor ben bunu.
Ben onu çok seviyorum ama.
Deniyor bir de.
Ne ya? Sen de ne diyorsun ya?
Dene demiyor ya.
Bak.
Wow, so much heat!
Arkadaşlar böyle direkt basıyorsunuz. Arkadaşlar. Böyle direkt basın. Ben buna bayağı bozuldu arkadaşlar. Ben şu anda onu tutuyorum.
Bir kesin ama benim
Çıkı çıkı çıkı.
diyor.
Bir dakika Berat, videodayız.
Firestarter!
Bir dakika arkadaşlar. Hayır. Arkadaşlar Berat'a bir tane maç veriyorum. Maç oyun. Ben bazen şunu böyle yapacağım çünkü video gidiyor ondan sonra. Çek ya.
Ben yakında ben de video çek.
Tamam. Al Berat.
Yakında ben de video çekeceğim.
Şurada bak. Bak bu gitmesin Berat, bunu. Bunu böyle yap.